Bugün birlikte e, Roblox'ta kolay obi oynuyoruz. Kayda başladım. Başladım mı lan ben? Evet, başlamışım. Bayağı uzun olmuş hatta. Şimdi şöyle sesi tam bir kapatayım, neden? Kolay obi, yani easy obi mi? Easy obi. Güncelleme geldiyse bilmiyorum. Haberiniz olsun. Haberim yok. Evet, hiç obi videosu yoktu kanalımda. İlk obi videosu bu olsun. Dur, dondu, dondu abi, dondu, ondan yapamadım. Normalde yaparım da dondu şimdi. Bu tarz serilerden gelmesi istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Gerçekten de çok basit. Yani çok basit dedim de geçemedim. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapacağınız. Dur. Dur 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 dur. Mustafa Bilal'den taktikler. Mustafa Bilal'den taktikler. Orayı kapatırım. Allah, kapatırım. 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 Neden e, normalde gelmiyor da oyunu açınca geliyor tüm bildirimler bana? Ben gidiyorum, hadi bay bay. <laughs> Peşimden gelirler onlar da. Aşama ikide yüz otuz level varmış. Bu çok basit. Dümdüz yürüyeceğiniz. Bak bunda göstermiş. O, o kadar kolay yani. Hop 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 hop. Tamam, bakın hızlıca geçti. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Böyle. Heh. Şimdi buradan böyle yürüyeceğiz. Çok basit abi ya. Bir sonrakinde de biraz daha zorunu açarım. Orta obi. <laughs> Kolay, orta, zor. Bir öncekinde de zıplamadan yapayım. Zıplam, zıplamadan parkur yapmayı göstereyim. Bir sonrakinde. Biraz ses geliyor olabilir. Bakarım ona editte. Bak bu gidiyormuş. Zıplıyoruz. Tamam, bitti. Şimdi bu hızlandırıyor herhalde. Evet.
Şöyle zıpladım. Yoksa giderdim aşağı. Hop, zıplayalım. Şimdi şöyle gireceğim. Ama yanlara girmeden. Çok basit abi. on dördüncü levele geldik. Şimdi on beşe girdim. on altıya gireceğiz birazdan. Çok hızlı gidiyoruz ya. Şimdi arkadaşlar burada size bir taktik vereceğim. Şimdi. Tamam, şuradan Roblox şeyine basıyorsunuz. Sonra buradan ayarları giriyorsunuz. Buradan e, yürüme modu var. E, bunu tab'da mor yapıyorsunuz. Sonra da e, böyle yapıp buna bastığınızda kendi götürüyor sizi. Kendi geçirdi. Sonra ayarlardan yine bunu e, default yapıyorsunuz. E, sonra yine devam edebiliyorsunuz. Bu hiçbir şey yapmıyor. Sadece bir yüzey yani. yirminci levele geldik. Şimdi böyle yapalım. Şimdi böyle gidelim. Şimdi böyle gidelim. Şimdi böyle gidelim. Tamam. yirmi birinci levele geldik. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi kaygan zemin var. Ya pardon. Kaygan zemin değil. Vurmadım ben oraya. Sonra şöyle. Zıp, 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 zıp. Sonra böyle. yirmi dördüncü leveldeyiz şu an. Eksi iki abone sayım. Eksi bir abone sayım. <laughs> Abone sayım. Lan ne oldu? Neden kaldım? Lan neden kalıyor? Zıplayacağım mı? Oha, o kadar içinde zıplamam ben ya. Yuh. Neden ölüyorum ben oraya gelince? O zaman böyle zıplayacağım. He. Tamam. Anladım. Bunu da zıplarsak. Aha tamam, geçtim geçtim. yirmi yediden artı bir abone sayım bu da. Dur ya. Dur, zıplamadı bir yerde. Ondan gitti. Hop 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 hop. Ah dur. Dur. Hop. Hop. Bir yerde zıplamadı.
Tamam. Şimdi oldu. Ee, yukarı çıkacağız. Ama burası biraz kötüymüş. Ben bir tane daha kolay yolu biliyordum ama aa, bunun arkaları gitmiyormuş şu an. Şimdi dümdüz gidelim böyle. Şöyle yapayım kameramı. Tamam. Sonra böyle. Tamam, şimdi onların üstünden teker teker geçeceğiz. Hop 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 hop. Kafama bir şey oldu. <laughs> Neyse. <laughs> Allah. Dur, düştüm. Arkadaşlar o dönmesi hiçbir şey yapmıyor. Sizi ilgilendirmez. Yani siz dönmüyorsunuz. Onun gibi. Sizin ancak başınızı döndürmek için yapılan bir şey o. Şimdi böyle dümdüz gideyim. Tamam. Şimdi çapraz gideyim. Oo, çok takılıyor. Aa, düştüm. on artı on abone sayım bu da. Yo. Artı dokuz abone sayım. Kaç dakika çektik? yedi dakika, tamam. Baya güzel abi oyun ya. Baya bir oynayasım var da. Dur ya, benim kamerama bir şey oldu. Lan ne oluyor benim oyunuma? Benim oyunuma bir şey oldu. Kameram bozulup duruyor ikide bir. Bak. Öyle zıpladı. Benim gitmiyor ya. Bak dönüyor. Kendi kendine. Allah Allah. Ne oldu ya? Allah Allah. Ne oluyor benim oyuna abi? Hop, böyle dümdüz gidelim. Sonra böyle gidelim. Tamam, geçtim bu bölümü de. otuz altı artı on abone sayım. <laughs> Ben abone sayıma taktım var ya. Lan takılıyor. Allah Allah. Bu kız neden burada zıplıyor? Allah Allah, dondum. Tamam. Yok. Lan takılıp durma. Dur, donuyor. Neyse arkadaşlar, bitirelim mi videoyu? Bitirelim neyse. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi oldu, arkamı döndüm. Hile yok gerçekten. Hadi bay bay.